Selamünaleyküm. Baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar. Evet arkadaşlar, biraz ara verdik ama işlerimiz biraz yoğun gitti. O sebepten dolayı video çekmeyi seviyorum ama fırsat bulamadım. Bugünkü konumuz kedi, köpek, yani köpek kovucu olarak geçer ama bu elimdeki cihaz, kutusu da şu, şöyle göstereyim. Köpek kovucu olarak geçer. Hayvanlara bir zarar vermiyor. Sadece e, şu e, mandala basarak e, hayvanları uzaklaştırıyoruz. Öyle söyleyeyim. Bu sadece köpek kovmuyor. Kedi, köpek, tilki, kurt, sansar, bu hayvanlarda etkili oluyor. Peki nasıl kullanılıyor elimdeki ürün, bu köpek kovucu cihaz? Ee, üç saniye kadar şu tuşa basılı tutuyoruz. üç saniye kadar. Sonra çekiyoruz elimizi. üç saniye kadar beklediğimiz zaman bu şekilde tekrar üç saniye kadar basıyoruz. Ondan sonra tekrar üç saniye bekliyoruz. Tekrar üç saniye kadar basıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Yani e, neden bu şekilde kullanıyoruz? Cihaza zarar vermemek için. Elimdeki aletin çok yüksek e, desibelde ses verdiğini söylüyor üretici firma. Yani insanlar belli bir desibele kadar duyabildiği için de belli bir desibelden sonrasını duyamıyor. Yani biz o yüzden bundaki sesi duymuyoruz ama hayvanları rahatsız edecek çok ciddi anlamda bir ses verdiğini söylüyor firma. Ve de e, ne kadar mesafeden etkili onu da söylüyor. yedi metreye kadar etkili olduğunu söylüyor. Yani hayvan bize yedi metreye kadar yakınsa ya da yaklaştığında ancak bunu açıp, yani bunu buna basıp, yani daha doğrusu basıyoruz üç saniye. Sonra bırakıyoruz. Hatta bastığımda da şu anda ne oluyor biliyor musunuz? Hafiften böyle bir kulak çınlaması gibi bir şey oluyor, emin olun. Evet. Yani üç saniye basılı tutuyoruz. Çekiyoruz parmağımızı. üç saniye daha basılı tutuyoruz. Yani basılı tutmuyoruz uzun uzadıya. Cihaz bozulmasın diye. yedi metreye kadar etkili. Kediyi, köpeği, tilkiyi, sansarı, kurtu falan kaçırdığını söylüyorlar. Ben daha denemedim. Ama ilk fırsatta deneyeceğim. Yani hayvana zarar vermek için değil. Bakalım gerçekten etkili bir şey mi diye. Onu da videoya çeker atarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu kuru sıkı tabancaların serisi gene devam edecek ama ya çok fırsat bulamıyorum. Biraz yoğun geçiyor vaktim bu ara. Aklınızda bir şeyler varsa gene bana yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Çok iyi bakın kendinize. Tekrar görüşmek üzere.